Karavan Show fuarında Hunter Karavan'ın standında Soner Bey ile beraberiz. Kendisine Electrozirve ürünleri hakkındaki görüşlerini soracağız. Evet Soner Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Biz bundan 5 sene önce başladık biliyorsunuz karavan üretmeye. İlk günden bu yana hep Electrozirve ile çalıştık enerji sistemlerinde. Bugüne kadar hep arkamızda durdunuz. Teşekkür ediyoruz bunlar için. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Başarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi fuarlar olsun.
Sizlere de iyi fuarlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, Karavan Show fuarında Çorlu Karavan'ın standında Murat Bey ile beraberiz. Kendisine Electrozirve ve ürünleri hakkında merak ettiklerinizi soracağız.
Evet, hoş geldiniz.
Murat Bey merhaba, iyi fuarlar.
Merhabalar, sağ olun Furkan Bey, size iyi fuarlar.
Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerinizi merak ediyoruz.
Tabii ki. Şimdi Electrozirve ile sanırım 5-6 yıldan beri çalışıyoruz.
Evet.
Hemen hemen ürün gamındaki tüm ürünleri kullandık.
Evet.
Ürünlerden son derece memnunuz. Teknik destek olarak da memnunuz. Çalışmaktan da memnunuz. İnşallah uzun yıllar yine çalışmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederiz güzel görüşleriniz için.
Evet, rica ederiz. Sağ olun.
İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Size de inşallah.
Karavan Show fuarında bu kez de Asil Karavan'ın standında Mehmet Bey ile beraberiz. Kendisine Electrozirve hakkındaki görüşlerini soracağız. Evet Mehmet Bey, Electrozirve hakkında ne düşünürsünüz? Ürünlerimiz hakkında görüşlerinizi merak ediyoruz.
Ya, ürünlerinizin arkasında olduğunu biliyoruz. Yaşamadığımız problemleri de biliyoruz. Hiçbir sorun yaşamıyoruz ve kullanmaktan da zevk alıyoruz, güveniyoruz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Karavan Show fuarında Nova Karavan Göksel Bey'in standındayız. Kendisine Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerini soracağız. Evet Göksel Bey merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerinizi öğrenemek.
Zaten tüm araçlarımızı Elektrozirve'den ürünler alıp tedarik edip kullanıyoruz. Herhangi bir sıkıntı tabii olabiliyor elektronik cihazlar olduğu için. Bunun arkasında duruyorsunuz, çözüm yolu buluyorsunuz. Bunun için de teşekkür ediyoruz size ve firmanıza. Herhangi bir aksilik olmadığı için bir problem yok.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Karavan Show fuarında Riva Karavan'ın standında Mehmet Bey ile beraberiz. Kendisine her zaman olduğu gibi Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerini soracağız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar Furkan Bey.
Electrozirve ve ürünleri hakkındaki görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki Electrozirve ürünlerini yaklaşık 4-5 yıldır kullanıyoruz. İlk kullandığımız günden itibaren en önemli nokta teknik desteğiniz. Herhangi bir sorun ve problemle karşılaştığımızda bütün illerde teknik destek sağlamanız bizi en çok memnun eden durum. Ürünlerinizin kalitesine gelecek olursak uzun yıllar ürünlerinizi deneyimledik ve kullanıyoruz. Herhangi bir sorun ve problemle karşılaşma olasılığımız çok düşük oranda. Bu da ürünün kalitesini ve bizim memnuniyetimizi ortaya çıkartıyor. Burada da müşterilerimiz memnun şekilde kullandığında sağlıklı bir karavanla kullanmış oluyorlar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
İyi fuarlar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Karavan Show fuarında Karavan Keşif firmasının standında Cihat Bey ile beraberiz. Kendisine Electrozirve hakkındaki görüşlerini soracağız.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz Furkan Bey.
Hoş bulduk Cihat Bey.
Biz karavan keşif firması olarak Avrupa standartlarında karavan üretmekteyiz efendim. Yani hem yerli üretim. Şimdi biz bu segmentte karavan ürettiğimiz için enerji sistemimizi kurumsal bir firma olarak Elektrozirve'ye emanet ettik. Elektrik aksamıyla, yani bir karavanda en önemli şey, yani bir üretici için de enerji sisteminin sorun getirmemesidir efendim. Biz de bu ölçekte Electrozirve ile bir işbirliğimiz var. İnşallah daha nice nice işbirliklerimiz olur efendim.
İnşallah. Hayırlı fuarlar diliyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Karavan Show fuarında Er Karavan'ın standında Nihat Bey ile beraberiz. Kendisine Electrozirve ürünleri hakkında merak ettiklerinizi soracağız.
Öncelikle standımıza hoş geldiniz. 4 yıldır bu sektördeyiz. 4 yıldır Electrozirve firmasıyla çalışıyoruz. Gerek desteği olsun, gerek satış sonrası hizmeti olsun. Satış yaptıktan sonra kendi iletişimimizi kesip direkt Elektrozirve'ye yönlendiriyoruz. Bugüne dek de bir sıkıntı yaşamadık. Bundan sonra Electrozirve ile çalışmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar.
Sağ olun. Teşekkür.